Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kanalımda daha önce hiç... Arkadaşlar annemin şeyini giymişim ya. Böyle bir şey bu. Ama anneme tam oluyor. Yani annem çok şişman. Ben bu tulum olarak giyerim arkadaşlar. Bunu ben tulum olarak giyerim yani <laughs> bunu böyle. Ama yok, tulum değil. Farkındayız bunun hepimiz, değil mi? Arkadaşlar evet ya, konuyu dağıtmayalım. Videonun 10 dakikaya geçmemesi lazım biliyorsunuz. Kanalı doğrulamadım daha. Telefon numarası uğraşacağım. Ama sonra. Arkadaşlar işte ne diyordum. Bugün kanalda hiç daha önceden görmediğiniz bir video çekeceğim. Yani arkadaşlar <laughs> çok uzattım. Bugün sizlerle korkutucu hikaye okuyacağız. Ben hikayeyi bulup hemen bir saniye içerisinde geliyorum. Buldum arkadaşlar, hemen geçiyorum, lafı uzatmıyorum. 1. Dönüp baktığımızda elektrik düğmesinin açılıp kapandığını gördük. Bir akşamüstü ailecek oturup televizyon izliyorduk. Bir anda Alman kurdu ve terrier cinsi köpeklerim kulaklarını dikip arkamızdaki koridora bakmaya başladılar. Koridorun ışığı kapalıydı. Koridora dönüp baktım ama hiçbir şey göremedim. 5 dakika geçmesine rağmen köpekler hala koridora kilitlenmiş bakıyorlardı ve hırlamaya başladılar. Eşim ve ben dönüp baktığımızda elektrik düğmesinin açılıp kapandığını gördük. Hem köpekler hem biz çılgına döndük. Bu o kadar korkutucu değildi. Benim gibi gerçek korku severler için arkadaşlar, ama olsun, okuyoruz. Birkaç hafta yine aynı senaryo başladı okuyayım. Birkaç hafta sonra yine aynı senaryo. Işıklar kapalı ve biz film izliyoruz. Köpeğim topla oynamayı çok seviyor ve evin her yerinde toplar var. Köpeğim bu sefer koridora bakıp kuyruğunu salladı. Yemin ederim ki top koridordan köpeğe doğru geldi. Hepimizin beti benzi aktı. Bu da çok korkutucu değildi ya. Bu olaylardan sonra kabuslar son buldu. Kayınvalidem birkaç haftadır kabuslar görüyor ve her kabusunda hepimizin içerideyken evin yandığını görüyor. Bir sabah uyandığımızda evin içinde bir yerlerden duman kokusu aldık. Dumanın garajdan geldiğini fark ettik. Dumanın çatı kirişlerinde, bu nasıl bir yazı bilmiyorum. Dumanın çatı kirişlerindeki floresandan geldiğini gördük. Çok garip yazmış. Muhtemelen ışık gece boyunca açık kaldığı için yanmış. Hepimiz bir ruhun bizi gözetleyip koruduğunu düşündük. Bu olaydan sonra kayınvalidemin kabusları son buldu. Hiçbir şey anlamayan tek kişi ben miyim ya? Gerçekten. Neyse. Öbürlerinden anlarız.
Person, bu sen değilsin. Eskiden yakın olduğum bir insanla hararetli bir konuşma yapıyorduk. Konuşma zamanla pasif agresif bir tartışmaya dönüştü. Daha sonra da arabaya binip gitti. Ben eve girdiğimde tekrar geldi. Ama ses tonu ve görünüşü farklıydı. Asla söylemeyeceği şeyler söylemeye başladı. Ben de Person, bu sen değilsin dedim. Bana söylediği şey şuydu. Benim Person olduğumu mu zannediyorsun? <laughs> Abi bu da korkutucu değildi ama yani şöyle anlatayım. Bunu okusan korkmazsın. Tabii benim gibi gerçek korku severler. Okusan korkmazsın. Ama yaşasan <laughs> tir tir titrersin abicim. Yani yaşasan korkarsın. Anlatabiliyor muyum? Yani dile kolay derler ya. Omzuma dokunan eli ve o elin sıcaklığını hissettim. 4. 17 yaşındaydım ve banyoda deli gibi ağlıyordum. Lütfen biri bana yardım etsin diye düşündüm. Daha sonra sol omzumda bir şey hissettim. Sanki biri arkamda durmuş omzumu sıvazlıyordu. Omzuma dokunan eli ve o elin sıcaklığını hissettim. Korkmamıştım ve ağlamam kesilmişti. Bir dost eli galiba. Korku filmini anımsatan bir manzaraydı ve oldukça ürkütücüydü. 5. Saat 10 gibi arkadaşımı havaalanından almaya gidiyordum. Yolda bir tren istasyonuna denk geldik. Korku filmini anımsatan bir manzaraydı ve oldukça ürkütücüydü. 10 dakika boyunca o karanlık yoldan geçtik ve yolun sol tarafında o treni gördük. En sonunda havaalanına ulaştık ve arkadaşıma gördüğümüz ürkütücü istasyondan bahsettik. Ona da treni göstereceğimiz için çok heyecanlanmıştık. Aynı yoldan geri döndük ama ne istasyon ne de tren oradaydı. <laughs> Arkadaşlar yani tren orada olmayabilir. Tren gitmiştir, ne bileyim içine biri girmiştir gitmiştir. Bitti ama istasyona da biri binip gidemeyeceğine göre birazcık korkmaya başladık mı arkadaşlar? Ben korkmadım yani. Korku çok değil yani. O arkadaşlar şu an bir görsel geldi. Size alttaki reklamı kapatarak göstermek istiyorum. Böyle bir görsel arkadaşlar yani korkutucu değil. Yani siz de fark etmişsinizdir. Hiç korkutucu değil ama yani ya benim gibi gerçek korku severler galiba korkunç şeylerden korkmak yerine mutlu oluyorlar. Ben de şu an mutlu oldum.
<sighs> O evden hemen çıkın. 6. Bu arada 4'ten 6'ya mı atladık? Ha pardon, 5'ten 6'ya atladık. Evet, zaten o atlamak değil. Neyse tekrar. O evden hemen çıkın. 6. Ben ve erkek arkadaşım farklı odalarda sapık arkadaşımız <laughs> yazmış bunu. Geçelim. Korkudan ölecektim. 8. 8'e nereden geçtik? 7 yok mu? 7'yi çok korkutucu bulmadım arkadaşlar. 7 okumuyorum. Korkudan ölecekmiş. Yani adam akıllı okuyacağım artık, tamam. Korkudan ölecektim. 8. Ben üniversitedeyken evde yalnız kalmıştım. Evde yalnız kalmaktan korktuğum için bütün kapıları kilitledim ve öyle yattım. Rüyamda birisinin tüm kapıları ve ışıkları açtığını gördüm. Köpeğinin havlama sesine uyandım. Uyandığımda bütün ışıkların açık olduğunu ve <laughs> kapı kilitlerinin açıldığını fark ettim. Köpeğim boş koridora doğru havlıyordu. Geceyi köpeğimle birlikte banyoda geçirdik ve korkudan ölecektim. Niye korkudan ölüyorsun ama yani? Neyse. Gölge bana doğru yaklaşmaya başladı. Gölge yaklaştıkça o garip ses de artıyordu. 9. Ne olacak? İşten eve çok erken bir saatte dönmüştüm. Evde garip sesler duymaya başlamıştım. Arkadaşlar bazılarını yanlış okuyor olabilirim, kusuruma bakmayın. Evde garip sesler duymaya başladım. Ama eski bir ev olduğu için önemsemedim. Zaman içinde ses yükselmeye ve yakınlaşmaya başladı. Mırıldanan bir kadının sesine benziyordu. Göz ucuyla bir gölge gördüm. Dışarıdan yansıyan bir ışık olduğunu düşündüm. Gölge bana doğru yaklaşmaya başladı. Gölge yaklaştıkça o garip ses de artıyordu. <laughs> Korkudan altıma bir şey yapıyordum. <laughs> Zor zahmet kapıyı açtım ve ses kesildi. Gölge de kayboldu. Gölge galiba kapıdan çıkarak, değil mi? Eğer bunu sadece birimiz yaşasaydı inanmazdım ama üçümüz de şahit olduk. 10. Büyükannemin evinde kendine has bir Burada harbiden kendisi yanlış yazmış. Ben doğru okumaya çalışıyorum. Büyükannemin evinin kendine has bir kokusu vardır. Her neyse, büyükannem ne zaman bizi ziyarete gelse hep aynı koltuğa otururdu. Büyükannemin ölümünden sonra babam, ben ve ablam eve geldiğimizde onun kokusunu aldık. Babam "Merhaba Ethel" dedi ve koku bir anda yok oldu. Eğer bunu sadece birimiz yaşasaydı inanmazdım ama üçümüz de şahit olduk. Ay, zamanımız bitti. Arkadaşlar güzel oldu ama değil mi video? Beğendiniz mi? Arkadaşlar beğendiyseniz ve tekrar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve likelayabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz ve arkadaşlar bu videoyu lanetli bebeklerimle de çekebilirim. Yanımda dururlar. Onu istiyorsanız lanetli bebek yazabilirsiniz yorumlara. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu neydi acaba? Bu hiç bilmiyorum. Görüşürüz.